Bir gazeteci pardon diyor, istifa edecek misiniz? Kemal Kılıçdaroğlu'nun cevabı şu. Hangi kanaldan geliyorsunuz? Dede.
Pardon, buyurun.
Dede. Dede yapma böyle. Sen demokrasiden, basın özgürlüğünden, düşünce özgürlüğünden falan filan söz eden bir dedeydin. Ne güzel konuşuyordun seçimlerden önce. Kurban oldum, bu nedir böyle? Nereden geldin? Neye göre cevap veriyorsun? Yani kanala göre mi cevap vereceksin? Eğer kanala göre cevap vereceksen o soruyu soran A Haber'den birisi değildi. Ya Halk TV'ydi, ya Sözcü TV'ydi ya da başka bir TV. Yani Merdan'ın TV'si değil tabii ki. Bugün biraz Kemal Kılıçdaroğlu'na sahip çıkacağız arkadaşlar. Hani günlerdir Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşuyoruz. Günlerdir tartışıyoruz. Seçimlerden önce çok eleştirdik, çok vurduk, çok anlattık. Yanlışlarını dile getirdik. Yapma Kemal Bey, etme Kemal Bey dedik. Dedik ama dinlemedi bizi ve sonunda ağır bir yenilgiyle karşı karşıya kaldı. Ve fakat o yenilgisini hala kabullenebilmiş değil. Ekranlarda köylüleri küçük düşüren ifadeler kullanıyor. Efendim köylü 500 lira verirsen bilmem ne olur diyor.
Acaba kırsaldaki insan neden bu ekonomik yıkımdan etkilenmedi diye. Çok basit. Ayda 500 lira verdiğinizde zaten harcayacak yer yok. Köyde nereye harcayacak parayı? Ekonomik yıkımdan etkilenmiyor o.
Yanlışlarına devam ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu ekrana geldiği zaman lütfen çok böyle dikkatli bir şekilde mimiklerine bakın ve Tayyip Erdoğan adı geçtiğinde o duyduğu öfkenin nasıl gözlerinden fışkırdığını hep beraber görebileceğiz. Görüyoruz ben çünkü. Ben o nefreti, o öfkeyi Kemal Kılıçdaroğlu'nun gözlerinde görüyorum. Bütün bunlara rağmen ben yenilgiye uğradı diye Kemal Kılıçdaroğlu'na haksızlık yapıldığı düşüncesindeyim. Durun, acele etmeyin, sakin olun. Ne demek istediğimi anlatacağım birazdan. Fatih Portakal, Fatih Altaylı, Deniz Zeyrek, daha birçok muhalif isim. Hani eleştirebilirsin, yerden yere vurabilirsin. Ama arkadaş, işi zıvanadan çıkaramazsın ya.
Yani bu ekran benim malım abi. Sizinle beraber biz bu ekranda boy gösteriyoruz. Bizim ekranımız. Ama Sözcü TV'de, Halk TV'de, Fox TV'de babasının malı gibi o ekranı kullanıp ne olursa olsun, ne olursa olsun, tekrar altını çizerek söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu gibi konuşuyorum. Tekrar ediyorum. O ekranda 80 yaşına merdiven dayayan bir kişiye hakaret edemezsin kardeşim. Hakaret edemezsin. Biz o ekranlarda Recep Tayyip Erdoğan'a yapılan hakaretleri yıllarca dinledik, yumruklarımızı sıktık değil mi? Ama şimdi o ekranlarda Recep Tayyip Erdoğan'a yapılanlar Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılıyor. Detaylarına gireceğiz ama seçimden sonra ilk defa Sözcü TV'ye konuştu Kemal Kılıçdaroğlu. Sonra da partisinin grup toplantısına girdi ve orada maşallah bir kahraman gibi karşılandı. Tam bir kahraman edasıyla kürsüye çıktı, hiçbir şey olmamış gibi önce CHP'yi nerelere taşıyacağını söyledi. Ama ondan önce Faik Öztrak ekran karşısına geçti. Dedi ki, bakın ben size bir şey söyleyeyim dedi. He Faik Bey ne? Bak 2024 yılında kesinlikle kazanacağız dedi. Yahu arkadaş 12 yenilgi oldu her seçim sonrasında dönüp de kazanacağız demek nasıl bir şey ya? Akıl sır erdirmek mümkün değil. Ve Kemal Kılıçdaroğlu da o mealde ben bu geminin kaptanıyım, ben gemiyi limana taşıyacağım dedi. Önce o sözlerini bir dinleyelim, ondan sonra devam edelim.
Omuzlarımızdaki yükün farkındayız. Mesele bir fani olarak bir Kemal Kılıçdaroğlu olayı değildir. Kemal Kılıçdaroğlu bu büyük mücadelenin sadece ve sadece bir neferidir. Yüzyıllardır bu topraklarda verilen mücadelenin bir parçası, bir neferi olmuşsam ne mutlu bana. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olma şerefini, bu partinin genel başkanı olma şerefini ömrüm boyunca taşıyacağım. Bu şeref benden aileme kalacak olan en kıymetli mirastır. Ben bir genel başkan olarak partimin sadece bugününü ve yakın geleceğini değil, uzun hedefli yapısını da düşünüyorum ve düşünmek zorundayım. Hiç kimse unutmasın. Gemiyi limana sağlam götürmek yine kaptanın görevidir. Kaptan olarak gemiyi limana sağlam götüreceğimi herkes bilsin.
Evet, kaptan kaptan olarak devam edeceğini ifade ediyor Kemal Kılıçdaroğlu. Geri adım atmayacağını anlatıyor. Yani diyor ki ben buradayım kardeşim. Hiç boşu boşuna uğraşmayın diyor. Sonra orada bir ifadesi daha var. Kalemini satan gazetecilerden bahsediyor. Gazetecilere saygı duyuyorum diyor ama kalemini satan gazetecilerden bahsediyor. Kim bu kalemini satan gazeteciler? Son zamanlarda kendisini ekranlarda adeta linç eden kim var? Bir, Fatih Portakal. İki, İsmail Saymaz. İsmail Saymaz çok linç etmiyor da Fatih Portakal zıvanadan çıkmış. Şimdi orada da o gazetecilerle ilgili konuşması var mı Mustafa?
Bu eleştirilerin tamamını da saygıyla karşılıyorum. Ama kalemi eline alıp da ön yargıyla hareket edenlerin gazeteciliğini sorgulamak da benim görevimdir. Benim görevimdir. Kalemini satmayan, bir daha ifade edeyim. Kalemini satmayan, onurlu gazetecilik yapan, haklı eleştirilerini her zaman yazan bütün gazetecilere saygım vardır. Ama kalemini satan ve onurlu davranmayan, kendisini bir anlamda savcı yerine koyup, yargıç yerine koyup karar veren gazetecinin gazeteciliğini sorgulamak da benim görevimdir. Ben bunu yapmak zorundayım.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu kendi yolunun doğru olduğunu söylüyor. O konuşmada gazetecilerden bahsediyor, isim vermiyor. Fakat çıkışta da bir gazeteci pardon diyor, istifa edecek misiniz? Kemal Kılıçdaroğlu'nun cevabı şu. Hangi kanaldan geliyorsunuz? Dede.
Pardon, buyurun. Pardon, buyurun.
Dede. Dede yapma böyle. Sen demokrasiden, basın özgürlüğünden, düşünce özgürlüğünden falan filan söz eden bir dedeydin. Ne güzel konuşuyordun seçimlerden önce. Kurban oldum, bu nedir böyle? Nereden geldin? Neye göre cevap veriyorsun? Yani kanala göre mi cevap vereceksin? Eğer kanala göre cevap vereceksen o soruyu soran A Haber'den birisi değildi. Ya Halk TV'ydi, ya Sözcü TV'ydi ya da başka bir TV. Yani Merdan'ın TV'si değil tabii ki.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bu gazetecilerle ilgili çok ağır ifadeler kullanınca Fatih Portakal tekrar ekran karşısına geçti ve Kemal Kılıçdaroğlu'na cevap verdi. Şimdi bir o konuşmayı dinleyelim.
Bunu kendi üstüme alınmadım. Bunu kime söylüyor bilmiyorum, kalemini satan kimler diye. Ama eğer sizde gerçekten o naiflik varsa kalemini satanlar kimler açıklarsınız. İsim verirsiniz. Benim diyemeyeceğimi biliyorsunuz. Benim olmadığımı biliyorum. Ben hep paramı böyle alın teriyle kazandım. Her zaman. Öyle ne savcı yerine koydum ne yargıç yerine koydum. Ben alınırım alınmam, o ayrı mesele. Kimse açıklayacaksınız. Algı yaratıyorsunuz çünkü burada. Ve bana bugün telefonlar var bir sürü. Seni mi kastetti, seni mi? Gazete Pencere diye bir internet sitesi var. Fatih Portakal'la Fatih Altaylı'yı kastetti diye. Kimi kastediyorsanız isim vereceksiniz. O cesaret sizde varsa o ismi vereceksiniz. Ama o cesaret sizde yok. Çünkü o cesaret olmadığı için zaten bu şekilde itibarsızlaştırmaya çalışıyorsunuz. İçinizden bugün dinlerken ya dedim içinden bir Erdoğan çıktı.
Valla Fatih, yani sen içinden Erdoğan çıktı derken ne şiş yansın ne kebap gibi bir havaya giriyorsun. Yani orada Kemal Kılıçdaroğlu'nun doğrudan senden bahsettiğini ben de biliyorum, sen de biliyorsun. Yani eğer Kemal Kılıçdaroğlu senden bahsetmeseydi Sözcü TV'de gelip senin karşında otururdu, bu bir. İkincisi, konuşmamın başında ne dedim? Dedim ki bu ekranlardan bugüne kadar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a edilen hakaretleri izledik. Hatırlayın. Çok hakaretler yapıldı. Sedef Kabaş'ı binlerce defa örnek verdim. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı'na canlı yayında milletin gözünün içine baka baka hakaret etti. Sonra döndüler, dediler ki efendim biz burada düşüncemizi ifade ettik. Yok bilmem Çerkez fıkrasından bahsettik, atasözüymüş falan filan diye geçiştirdiler ve birbirlerine de sahip çıktılar, onu da söyleyeyim. Şimdi Fatih Portakal bu ekranlarda günlerdir Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef alıyor. Yani diyor ki ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu göndereceğim. Eyvallah, gönderebilirsin. Şimdi ben akşam yayınlara bakıyorum. Abi Sözcü TV'ye dönüyorum. Fatih Portakal cır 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 cır. Fox TV'ye dönüyorum. Neydi? Selçuk Tepeli cır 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 konuşuyor. Bir başka kanala geçiyorum. Orada da cır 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 cır. Yani hiçbir şey anlatmıyor, tamam mı? Kimdi bugün söyledi, dedi kendilerini kahraman haline getirmek için mücadele ediyorlar. Evet, gerçekten o halde. Şimdi Fatih Portakal'ın eleştirilerine elbette saygı duyabiliriz. Ama 80 yaşındaki bir adama hakaret etmesi çok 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 ahlaki değil bana göre.
Ya pişkin dedi, bilmem ne dedi vesaire, çok hakaretler etmeye başladı. Yani bunu kişisel bir mesele haline getirdi. Şimdi onun dışında geçen gün bu İstanbul'un fethini çeken bir sanatçı başrolde bir şey anlatıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na örnek veriyor. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu diyor şeydeymiş, tuvalete çıkmış, elektrikler sönüyor. İşte şey var ya, otomatik yanan elektrik. Kemal Kılıçdaroğlu orada işte bunun taklidini yapıyor. Niye sönüyorsun buradayım diyor, hareketler yapıyor. Bu kadar da değil. Bu kadar da değil yani. Yani bu hakikaten ne olursa olsun ya, ne olursa olsun. Siz Kemal Kılıçdaroğlu'nu seçimlerden önce göklere çıkaran insanlarsınız. Ey Fatih Portakal, sen dönüp de demedin mi ben değişim istiyorum kardeşim, Tayyip Erdoğan değişsin diye. Şimdi Tayyip Erdoğan'ı bu millet değiştirmedi ve millet dedi ki muhalefet lideri değişsin. Tamam da değişimden yana, yeni değişim sürecinden, tabii Fatih Portakal aynı zamanda Ekrem İmamoğlu'nun sınıf arkadaşı. Değişimden yana bir görüş belirteceksen, böyle bir fikir beyan edeceksen yapacağın tek bir şey var. Saygı çerçevesi içerisinde adama hakaret etmeden bunu yapacaksın. Şimdi siz arkadaşlar şaşırıyorsunuzdur. Lan bu Hadi Özışık ne oluyor ya? Yahu yani başımıza taş yağacak biliyor musunuz? Gerçekten başımıza taş yağacak. Ben yani 100 yıl geçse, 1000 yıl geçse bir gün bu ekranlarda geçip Kemal Kılıçdaroğlu'nun haklarını, hakkını, hukukunu savunacağımı tahmin etmiyordum. Ama öyle. Ama öyle. Yani bu zihniyet değişmiyor abi. Meral Akşener gittiği zaman dediler ki sifonu çekin gitsin. Geldi, baş tacı ettiler. Sinan Oğan'ı ekranlarından eksik etmiyorlardı. Sinan Oğan'ı çok seviyorlardı. Sinan Oğan gitti, tukaka. Sinan Oğan şöyle, Sinan Oğan böyle. Yavuz Ağıralioğlu terörle ilgili gerçek manada düşüncesini ifade etti. O da kötü oldu. Ve fakat kötü olmak yetmedi. Meral Akşener'e neler söyledi bunlar ya? Öyle şeyler, öyle ağza alınmayacak ifadeler kullandılar ki, mesela Meral Akşener Halk TV'ye ambargo koydu. Bir daha asla ben o ekranlara çıkmayacağım. Çünkü orada Ayşenur Aslan'ı, Şirin Payzın'ı, Emin Çapa'sı, ötekisi, berikisi ağız dolusu küfürlerle, hakaretlerle Meral Akşener'e saldırdılar. Meral Akşener bunu dile getirdi ama isim vermeden dile getirdi ve kurmaylarına da talimat verdi. Beni bir daha Halk TV'ye asla çıkarmayın. Asla. Bakın Sözcü TV'ye çıkıyor. Diğer kanallara çıkıyor. Ama buralara çıkmıyor.